Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece üç malzeme ile hazırlamış olduğum ağızda dağılan nefis bir un kurabiyesi tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Oda sıcaklığında yumuşamış olan iki yüz elli gram katı yağını uygun bir kabın içerisine alalım. Aynı ölçüde tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekerini ilave edelim. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz elli milim büyük su bardaklarından. Katı yağ ve pudra şekeri bir spatula yardımıyla e, krema kıvamına gelene kadar karıştıralım. Sonrasında yavaş yavaş unu ilave ederek hamurumuzu yoğuralım. Toplamda iki buçuk su bardağına yakın un kullandım. Yine kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz elli milim. Bu kurabiyede kabartma tozu kullanmadım. Kabartma tozsuz çok güzel bir kurabiye oldu. Dileyen bir çay kaşığı kadar kabartma tozu kullanabilir tabii ki. Evet, hamurumuzun kıvamı yavaş yavaş olmaya başladı. Birazdan sizlere kıvamını göstereceğim. Toplamda dediğim gibi iki buçuk su bardağı unla hamurumu toparladım. Eğer elinize aldığınızda böyle yuvarlanıyorsa kolay bir şekilde artık hamurun kıvamı tamamdır. Daha fazla un takviyesi yapmayalım. Hamurdan böyle mandalina büyüklüğünde parçalar koparalım ve elimizle sıkıştırdıktan sonra uzun bir rulo haline getirelim. Çok fazla da inceltmeyelim. Sonrasında üzerine böyle hafif hafif dokunduktan sonra bir çatalla üzerine boydan boya bir e, derin bir e, çizik atalım. Bu şekilde şekil verirseniz piştiği zaman da çok güzel oluyor. Şimdi bir bıçakla ya da bir e, hamur kesme aparatıyla e, kareler olacak şekilde keselim. Dilerseniz verev olacak şekilde kesebilirsiniz. Ben böyle düz kesmeyi tercih ettim. Sonrasında kurabiyelerimizi dikkatli bir şekilde alarak yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisine alalım. Yapımı gördüğünüz gibi çok pratik. Ee, sadece üç malzemeyle çok güzel bir kurabiye hazırladık. Eğer kabartma tozuna karşı alerjiniz varsa veya tüketmek istemiyorsanız bu un kurabiyesi tam size göre arkadaşlar. Evet, yine aynı şekilde yaklaşık mandalina büyüklüğünde parçalar koparıyorum ve elimle iyice sıkıştırdıktan sonra bir rulo haline getiriyorum. Sonrasında kenarlarını düzeltip üzerine çok hafif dokunduktan sonra üzerine bir çatalla boydan boya bir çizik atıyorum. Çiziğiniz mutlaka biraz derin olsun ki piştiği zaman şekli bozulmasın.
Evet, şimdi bıçakla küçük küçük kareler olacak şekilde kesiyorum ve fırın tepsime alıyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde e, izlediğinizi anlamış olurum. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada malzemeleri her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyorum. E, oraya da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Artık son kurabiyeme de şeklini verdikten sonra kurabiyelerimi fırına vereceğim. Fırını mutlaka önceden ısıtalım. E, alt üst ayarlı yüz yetmiş derecelik fırında kurabiyelerimizi yaklaşık yirmi dakika e, pişmeye bırakacağız. Daha fazla uzun pişmesine gerek yok. yirmi dakika yeterli olacak. Kurabiyelerimiz beyaz kalacak, kızarmayacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şekilleri muhteşem oldu ve artık fırına verebiliriz. Dediğim gibi yüz yetmiş derecelik alt üst ayarlı fırında yaklaşık yirmi yirmi bir dakikada kurabiyelerimiz pişmiş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzeri hala beyaz, altı çok hafif pembeleşmesi gerekiyor. Bu kıvama geldikten sonra artık kurabiyeleri alıp soğumaya bırakabiliriz. Evet, şöyle hemen yakından göstermek istiyorum. Çok güzel, harika bir kurabiye oldu arkadaşlar. Ee, dilerseniz dediğim gibi bir çay kaşığı kadar kabartma tozu da ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde hazırladım. Çok da güzel oldu. Tamamen soğuduktan sonra üzerine bolca e, pudra şekeri eleyip artık servis edebilirsiniz. Eğer buzluğa atmak isterseniz pudra şekeri elemeden buzluğa atmanızı tavsiye ederim. E, sonrasında dilediğiniz zaman çıkarıp buzu çözüldükten sonra üzerine e, pudra şekeri eleyebilirsiniz. Evet, bu nefis kurabiyelerimiz artık servis için hazır. Sizler de bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Özellikle böyle çay kahve yanına veya çay saatleri için ya da gün sofralarınız için bu kurabiyeyi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bolca pudra şekerini serptikten sonra bir de sizlere kurabiyemizin iç dokusunu göstermek istiyorum. Böyle elinize aldığınız anda bile e, dağılan kıyır kıyır harika bir kurabiye oldu. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğünüz gibi e, ağızda kum gibi dağılan harika bir kurabiye oldu. E, evet, sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir.
Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Tarifle ilgili sorularınız varsa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.